Bizim en büyük faaliyetlerimizden bir tanesi de değerli arkadaşlar, yurt içi ve yurt dışı fuarlara gitmek, katılmak, bazı fuarlarda stand açacak KOBİ niteliğindeki firmalarımıza da Ticaret Odası fuar desteğini inşallah uygulayacağız. Sizlerle bir arada olmak bizlere, şehrimize, sektörlerimize ve ticaret odasına güç veriyor. Bunun da farkındayım. Bu anlamda ekibime canı gönülden teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız, iyi ki geldiniz, hoş geldiniz.